Bu nasıl bir saçmalık böyle?
Leyla! Dur Leyla, nereye?
Aliye Hanım. Nedir bu, söyleyebilir misiniz bana?
Fırsat olmadı. Yoksa sizinle konuşmayı çok isterdim. Anlayacağınız yakında babanızla evleniyoruz. Sizin de fikrinizi almak için gelmiştim. Davetiye seçerken yardımınızı rica edecektim. Ama malum Nurten Hanım izin vermedi.
İstediğinizi seçebilirsiniz Aliye Hanım. Nikah sizin nikahınız. Benimle uzaktan yakından bir alakası olmayan bir nikahla ilgili fikir belirtecek değilim. Buyurun.
Nasıl bir saçmalık bu? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Bu size son uyarımdı. İstediğim parayı hemen alamazsam eğer, Leyla Hanım'ın elinde bu zarf olur. O zaman açıklamayı ben değil, siz yaparsınız kendisine.
Verin onları bana.
Yapmayın Nurten Hanımcığım. Siz akıllı, başarılı bir iş kadınısınız. Alıp yırtsanız bunları kurtulabilir misiniz? Hı? Onlarca yedeği yok mudur bunların? Gerçekten bu fotoğraflardan kurtulmak istiyorsanız istediğim parayı hemen verirsiniz. Ben sizin doğru karar vereceğinize eminim.
Leyla. Aliye Hanım'ın kusuruna bakma sen. Bazen ne yaptığını bilmiyor.
Bak Cihan, bu sokak çıkmaz sokak. Bir yere gidemezsin. Bak kan da kaybediyorsun. Böyle inat etmeye devam edersen kan kaybından burada köpek gibi ölüp gideceksin. Ha, keyifle izlerim ha. Umurumda olmaz. Ha, ama bilgisayarın yerini söylersen hem sen kazanırsın hem ben. Kazan kazan yani. Çok seviyorum lan ben bu sistemi.
Asla o bilgisayar yerini çoktan buldu. Sen ne yaparsan yap. İstersen kafama sık. İstersen ölmemi bekle. Yine de cezanı çekeceksin. Kurtuluşun yok Adnan Korkmaz.
Konuşma lan!
Ya!
Çakalı mekana girmeye çalışırken yakaladım patron.
Aramıza eski dostlar da katılmaya başladı. İyi, biz de bol bol sohbet ederiz.
Beni bayağı yordun. Çetin cevizmişsin, etkilendim. Gerçi seni hiçbir zaman hafife almamıştım. Böylesi masum, duru bir güzelliği kim nasıl hafife alabilir ki? Ama nedense yüzüne hüzün yerleşmiş. Hicran. Adın sana çok yakışıyor. Aslında bana çok eskilerden tanıdığım birini andırıyorsun. Yumuşacık saçlar, bembeyaz bir boyun. Sanırım Emre ile zevklerimiz aynı. Önce Maral, şimdi sen.
Niye açmıyorsun Hicran? Onca mesajdan, onca aramadan sonra niye açmıyorsun telefonumu? Yoksa bir şey mi oldu?
Öldüğünde o güzelliğine yazık olacak.
Alo. Hicran duyuyor musun beni?
Ama merak etme. Maral'a benden selam söyle.
Koray. Allah kahretsin.